Kavga sesi var ama nedir? Kre kre pim go go go. Kre kre. Dur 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 dur. Dur dur dur. Hop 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 hop, tamam tamam tamam. Selamünaleyküm değerli arki ve arkeoloji arkadaşlar. Köte köte. İyisiniz inşallah. Bu arada başsağlığı için bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Kırara bir namussuz ha. Bir go go. Ne haber? Kuru geçen gece geldim, baktım ne zindan boğuluyor. Şu zinciri yok mu ha? Buraya takılmış. Kardeşim. Köpek boğulmaktan zar zor kurtardım, yemin ederim. Ben nasıl geçeceğim? Daha hiç iş yapmamışım arkadaşlar. Kuru hiç çalışmayı sevmiyorum kardeşim ya. Bolu sen nasıl kalınlaşıyorsun? Bu bozu düzelirse arkadaşlar mızrağı atma durumu var yani. Çünkü ben dün bu yere ağlıyor. Biri bunu ısırmış ama kim ısırmış bilmiyorum. Yüzünden hun geliyor. O mızrağın kankasıdır ha. Tamam tamam, sakin olun namussuz. Evet. Bunları biz balya verelim. Yunus sana ne olmuş şimdi? Köte. Ne olmuş oğlum sana? Dur. Tamam tamam. Neyse düşe kalka büyüyeceksin, yapacak bir şey yok. Diyor karışma benim arkadaşıma. Zindan mızrağın en iyi arkadaşı olacak. Bu ikisi mızrağa savaş tutacak. Yani bu sene değil seneye zorlayabilirler mızrağı. Zindo, bu oyunu sen bozacaksın zindan. Evet, saman getireyim bunlara. Bu nasıl yaralanmış? Zindo gel. Bozonun mamasını buldum ha. Karo, bozo hemen kıcık ya. Le. Gel. Gel buraya mamayı ye gel. Gel. Zindan gel. Gel gel. Bozo hemen rebene reben. Bunu açılmıyor şu. Yok gel gari valla. Gel gel. Gel oğlum gel gel. Gel. Gel gel.
Evet, Şahin kırakero. Gel. Hadi gel. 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 Namussuz. Ey, bu nasıl adızdır? Hadi gel gel. Zina sen niye yorgunsun, argınsın, dargınsın? Tamam tamam oğlum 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 oğlum. Gel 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 gel. Senin birileri delmiş ama. Al dayı. Kokusunu duyunca gel ya. Ama şişmiş mişmiş bu olur ki. Güzel bir tane dol bunda ama bu çok böyle nasıl biliyor musunuz gençler? Sürülerin şeytan bir köpeği olur ya böyle her şeyi <clears throat> kurcalayan. Aynı o şekil bir şey ya. Yemin ederim bu bir mızrakla boza yetişirse bunların kavgasını ikinci bir dişi ancak götürür. Dün bir tane, bu arada size bir mesele anlatacağım. Dün bir tane dişi geldi. Tamam mı? Benim eski dişilerimden. Bozo'nun kız kardeşi. Aynı bu renkte siyahtı. Çocuk bana dedi ki Fırat dedi ben <clears throat> dişiyi vereceğim. İyileştiremiyorum, rahatsızdır. Dedi hiçbir şey yemiyor falan. Hatta videosu çektim ama yine paylaşmadım. Sildim videosunu. Aha. Kuru köpeği getirdim. Saat gece 12'de köyden getirdi. Ben öyleyim. Ben diyorum kardeşim size bir yavru verince eğer ki daha sonra atma durumunuz olursa köpeğimi bana getiriyorsunuz. Kimseye vermiyorsunuz. O da aynı şekilde getirdi. Baktım köpek açlıktan vallahi otluyordu. O da diyordu bir şey yemiyor. Bahçeye koydum. Yemek verdim. Su verdim. İçti. Bunu arkama döndüm baktım ölmüş. Vallahi billahi var ya böyle doyduğu gibi öldü. <clears throat> Yani o köpeği de ben birkaç gün önce rüyamda görmüştüm ha. Ne yeri hadi. Az kalmıştı. Ne oldu zindan? Bunun her yeri ağrıyor ha. Kesin gece ya gece ısırmış gene akşam bir yerde. Çünkü gece buna çok tehlikeli davranıyor bazen. Ya da geçen gün kafası sıkış geç olduğunu der ki. O düzelmişti. <clears throat> Bozan kendine bağlı kal. Yemedi.
Neyse bunlar biraz vermedim bir şey bunlara. Alttakini biraz yesinler. Alışmışlar şeye. Bırak kızın. Birazdan vereceğim. Zindo ile ağrıyor her yeri. Mamasını yemedi. Bakın gençler, bir tane ayak düzeliyor yavaş yavaş. İddia giriyorum. Hadi haske, bozo, bahara tamamen toparlanacak. Yani ayağı düzelecek. Bakın ha, görüyorsunuz. Brem. Bu yürümemeden bu hale geldi. Şimdi bende yürüyecek, düzelecek. D3'te vuracağım inşallah. İğnesi zaten var. 10 tane bozonun iğnesi var bende. Yani bakalım ne olacak. Bunun yaza bomba gibi düşmesi lazım. Şu an değil, bir kalınlaşsın, irileşsin biraz. Ergenlik çağından çıksın ama buna bir dişi lazım. Ama giyecek bir de eşya kubinin. Zindan, zindan be zindan, mal xerabu. Tamam tamam. Kırane kıran. Üstünü tabağınızı temizleyeyim. Biraz size ot vereyim birem. Xura otak boxun. Hop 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 hop, tamam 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 kızlar. Çok ye go. Allah'tan çiftlikten geldi halk. Kim her sabah her sabah git o soğukta gel, git o soğukta gel. Değil mi? Ey hadi. Burası nasıl tembelleşmişim ya. Ne yapacağız? Üstümüzde bir kötü ruh enerjisi var. Onu acilen atmalıyız. Ah lemine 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 lemine. Değil mi Muzu? Sen ne diyorsun bu işe? Ama bugün inat etmişim. Bugün ne gündür güne geçti, bugün perşembedir. Perşembe perişanlıktır. Perşembe çalışmamamız lazım. Yarın da cuma. Mübarek gün olmaz. Ama cumartesi pazar tatil. Yani İbo ile Ada yapabilir. Benim yapmama gerek yok. Bakalım biraz çalışayım. Ah, afiyet olsun kızlar.
Gece şeftalisini büyütüyor, kızana gelecek ha. Bakalım bu sefer tutacak tutmayacak. Bence gecenin diğer seferki boş çıkma sebebi domuz saldırısından dolayıydı. Birdenbire 3-4 tane domuz saldırınca korktu ya. Kadınlar da korkunca düşük yapıyor biliyorsunuz. Bu da öyle olmuş olabilir yani. Ne gece. Ama bu sefer bize getir. Yeter yani, 2 yıldır resmen bizimle dalga geçiyorsun. Aslında geceyi bağlamalıyım ha. Değil mi? Hiç aklıma gelmedi. Gecenin artık bağlama vakti gelmiş sanırım. Aynen öyle. Geceyi bağlayacağım. Bugün gideceğim bir tane zincir. Böyle 2 metrelik, 3 metrelik uzun bir tane getireceğim. Bağlayacağım geceyi ki bir an önce kızana gelsin. Ama buraları toparlamam lazım. Çok kirli yemin ederim. Hiç de halim yok kardeşim ya. Mezo. Neyse ben de gideyim kahvaltı edeyim. Sonra biraz uyuyacağım. Ama burayı toparladım bakın. Ah lemine, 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 lemine. Bozanın korkusundan kimse bu tarafa geçemiyor kardeşim. <clears throat> Ne? Gideyim biraz çarşıya. Adam beni aradı, dedi gel köpeklerin kırmızı etini hazırlamışım, götür yoksa çalacaklar. Onu da alayım. <clears throat> Geleyim. Çarşıya çıkmak istemiyorum arkadaşlar, yemin ederim. Nefret ediyorum çarşıdan. Kırmızı ben görüyor, geliyor yanıma. Koyun böyle oldu. Kurdumuz köpeği boğdu. Ne yapacağız? Çok artık yani sinir olmuşum o konuda, o duruma. Rahatsızım yani. Asıl paylaşım yapacağım şortlarda. Gece millet hayran bir yere gelmeyin yanıma. Geçen bir ortama gittik kardeşim. Herkes tanıyor, ben tanımıyorum. Şahsen yani hiç hoşuma gitmedi böyle. Utandım bir an. Biz o adamı değiliz yani bilem ben. Burada çıkayım bekleyin. Kuru bu arada TikTok hesabı gene kapandı ya. Telefonda şu anda 70 tane yakın video var. Yemin ederim. 3 günün videosu short videoları paylaşmamışım. Bugün paylaşırsam var ya, ama nasıl paylaşacağım? TikTok akşama kadar açılsaydı, açılmasa mecbur başka bir tane kuracağım tekrar. TikTok önemli değil benim için. Silinir, kalır hiç yani. Boş benim için. Sadece müzikleri alıyorum yani. Fazla uğraşmıyorum. Diğer şekil çok uğraştırıyor insanı.
Demek yapacak. Bugün ne var çok. Ya ben bir gideyim, bir tane maşina bir yerde var. Ben normalde niye çarşıyı marşı çekmiyorum? Utanıyorum arkadaşlar. Ha, yemin ederim telefon elimde var ya, böyle yerin dibine giriyorum resmen. Şöyle size bir doğu göstereyim. Aslında bunu buraya bırakacağım ha. Değil mi? Mesela dur o arabaya bakalım, belki o arabayı alırım da. Arabasız olmuyor sanki kuzenler. Ama mesela milletin eşi geçiyor önünde, kadın geçiyor, olmuyor. Gençler araba kadar bırak. Araba olmadı ya. V6'ymış. Yani bu bak şu lacivert şey turuncu yok mu? Onun gibi ama o da V6, bu da V6. V6 motor da birem. V6 Amarok'ta güzel değil. Bir bozuldu mu var ya en az 6 ay bekliyor. Yurt dışından malzemeleri geliyor. <clears throat> Şarjım bitti ya. Tabii kemikleri, şey bu etleri köpeklere verelim. Günahtırlar. Kızı, ye köpek o jigari valla. Wow, bozunun sesi var ya. Geç hepsi öyle değil mi? Bizim köpeklerin sesi hala mecgah yeteni. Bizim köpeklerimizin sesi hepsi kalın. Bozusu da, mızusu da, gecesi de. Kıte! Kıt! Namussuz! Yavaş yavaş terbiye ediyorum ona. Kıt! Neymiş şeref o vano. Kire kire! Ey diken ama battı, Allah kahretsin. Kuru deliktir. Gel buz gel. Bu niye bozu? Köte. Korkuyor ha güne ha. Al seni abi, sana getirmişim al. Mızrak dur dur dur. Dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Go go. Tamam tamam. Kuru bu mızrak ne kadar namussuzdur ya. Bırakma değilsin ha. <clears throat> Ha dedik da. Artık ben bile mızrağa yaklaşamam. Bey, zindu çok perişan bir. Gel gel. Gel kızım, gel. Gece ne verelim bakalım. Ha bunu da gece verelim. Gel kızım gel. Al sana hur. Yiyecek acaba? Bu bozun biraz fazla yesin. Gerçi hepsi tok tutuyor da. Dur dur git. Ha bunu da ye bozu.
Bunu da zindana şey mızrağı vereyim. Zindo zindo. Zindo. Al. Ha bu niye? Al. Hilo bela atı. Bu nasıl canı yanmış artık. Şş, tamam tamam. Mızrak gel bu niye mızo? Ha bunu değil. Bu yemiyor ha bu namussuz. Hıt, hıt! Boş yaklaşma. Namussuz. En sevmediğim köpek tipi. Bu ne? Bunu geç. Buna yaklaşmak yasak. Hıt! Hıt! Namussuz. Demek ki doymuşsunuz şey. Daha aç değiller. Gel buraya gel. Hadi. Bozuyor korkma bozu. Oo lan şerefe bozun. Bu arkadaş sana vereyim. Burada namussuzlar bırakmıyor. Ama burada yat. Gece çan namussuz'a. Gece de orospu gibi bir yardım ediyor, bir mızrağa yardım ediyor, bir ona yardım ediyor. Aynı Mükremin gibi. Sen de biraz bağırsak ye. <clears throat> Geceninkiyle mızrağınkini değiştirdim. Bakın gece bunu yemiyordu. Ama mızrak hakikaten aynı şey gibi ya. Nedir ismi? Aslan gibi var ya, lider. Diyor önce ben yiyeceğim. Bak bugün öksürdü. Korkuyorum yine de vurmaya kardeşim.
Şene nerede? Bunu alayım götüreyim yanına. Kuru bunlar niye yemeğini yemiyor? Sıcaktır diye mi acaba? Ben gideyim uyuyayım biraz daha. Saat kaç? Ya da bunlara bir ot vereyim, bir tane balya. İyi silip süpürmüşler. Sonra gideyim. Size afiyet olsun, bana da güle güle. Gece bir tane iğne getiriyorum ama sen için korkar. Önce gece olmasa kan testi yapacağım. Yarın gideceğim, kendi tahlilim, kan tahlilimi alacağım. Gel. Gel. İyi suyu almamışız ha, hayvanların suyu. Ada! Ada! Ev çok sıkıcı ama ya, yemin ederim. Ne film izlemek istiyorum ne bir şey. Hadi görüşürüz kızlar. Evet. Bir kavga sesi var ama nedir? Kre kre pim go go go. Kre kre. Hay lolo, hay lolo. Hûn dixurin ha hevalû. Ne oldu gençler? Yine neyi alıp veremediniz? Bozu sen de durmuyorsun. Tamam, tamam, tamam. Gı poxete ya, namussuz. Neyse. Dur, bunlar durmuyor. Ben Ebrar'ı getireyim. Şahin! Açın bavu, bilem. Git çeşmeyi kapat. Hele kanıyı bigre. Dur motorla gideyim Ebrar'ı getireyim. Önce kapıyı açayım. Bir daha yemek yiyeceksin, yemeyeceksin. Sen bir daha getirmeyeceğim.
Getir baba.
He?
Getir baba. Ben seni çok özledim orada.
Sen 1 milyarlık yemek istiyorsun, 100 lirasını yemiyorsun Ebrar.
Çünkü benim karnım ağrıyor. Karnım öyle benim karnım hiç Gündür arıyor bu mavi araba.
Şahin'e bir şey aldın.
Ya ne?
Şahin'e bir şey aldın.
Baba.
Sen ne biçim ablasın? Sen sanki namussuz abla olmuşsun artık.
Baba çarşıya gidelim. Şahin araba alalım yine.
Yo yo, araba istemiyorum. Kapıyı çal. Kero. Annem de benden küsmüş, bir şey benim elimden almıyor. Bir şeyler getirin diyorum, ha nene göndermiş, ablam göndermiş, o göndermiş. Ulan suyu kapatın. Oy la bela milyar atanari valla. Kura bu namussa bak ha. Ada! Evet. En hamarat benim de büyük ödül 100.000 TL, evini açan herkese 5000 TL. He. Boş kalmışsınız gençler, evde kaldık programı izliyoruz. <laughs> Hadi ayıp. Çorabı mıdır o? Bir şey olmaz ki. Evet. Bir koyunlara gideyim. Çayımı içeyim. Ebrar! Ha gel buraya.
Vay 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 vay.
İp. Tek şekerimi aldın ha. Bir saat senin ya.
Tamam.
Şu sen arabanı beğendin.
Anne bak.
O sana demin aldım araba. Herkese yapayım. Hey Şahin.
Ben kendi şeyimi beğendim.
Sen kimin takımısın? Kırmamışsın daha. He o. Ha bir kere bas.
Hangisini?
Ha ona bas. Ha tak. Hey koro erku.
Bak şimdi ne?
Yine bas.
Ha, şimdi anne dedim, anne bak şimdi. Anne bak şimdi.
Hey te dgün te durabışkini.
Ben böyle.
İyi Fırat hilkete khulari valla. Öyle oluyor mu?
Kendisi öyle böyle.
Ha gel biz helik yiyeyim şov. Şov. Gel biz diru yiyeyim diru.
Böyle doyuyor.
Gel biz bir tane diru yiyeyim. Sen kimin oğlusun?
Senin.
Kimin takımısın?
Senin annenin.
Ola benim tek ola.
Ya. Senin annenin.
Tamam. Ama ben en güzel takımım.
Ama anne. Ama anne
Sen en çok kimin takımısın? He. Sadece benim mi yoksa herkesin takımı? Kuynekli takım mı, kuyneksiz takım mı? Hadi koyunlara gidelim. Hadi gidelim. Evet, hadi gidelim.
Ama ben korkuyorum koyunlardan.
Bir şey olmaz. Mızrak, geri gitmeyelim mi Mızrak? Şeye. Bozo. Mızrak Bozo'yu acıtmış ha. Evet. Baba oğullar kavga ederler, mesele değil ki. Ay hadi. Neyse ben de gidip uyuyayım. Sonra bu videoyu paylaşayım. Çünkü ben uyursam, videoyu paylaşmadan uyursam ancak akşama kalkarım. <laughs> Zindo hem hasta hem yemek yiyor. Vallahi çenesini götürüp getiremiyor. Acaba gece mi ısırmış yoksa başka bir şey mi olmuş? Lê Zindo rebene reben. Hadi şimdilik kapatayım. Görüşürüz gençler. Yok yetten o. Benim kameram da bozuk bu arada.